Değerli yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Aziz milletimizin, şanlı tarihimizin, her daim yolumuzu aydınlatan medeniyetimizin içinden doğup gelen AK Parti sizlerin, bu toprakların eseridir. Partimizin mayasını bizzat milletimiz atmış, hamurunu bizzat milletimiz yoğurmuştur. AK Parti bu aziz milletin maşeri vicdanının sesi ve onun ortak değerlerinin bir bütünüdür. Bu bütünde dünyanın her yerinde gönlü bizlerle birlikte olan, zalimlere karşı hakkın sesini haykıran, Türkiye'ye umutlarını bağlayan mazlumların duaları vardır. Kıymetli kardeşlerim, şükürler olsun ki Rabbim 18 yıldan bu yana içerideki ve dışarıdaki tüm engellere, aklı hayale gelmedik hile ve oyunlara rağmen milletimize hizmet etmeyi bizlere nasip etmiştir. Bu 18 yılda milletimizin dertleriyle dertlenen sizlerle birlikte eşsiz vatanımızın her bir ilinin, ilçesinin, köyünün sorunlarını çözmek, ülkemizi gerçek anlamda 21. yüzyıla taşımak, zengin, güçlü ve özgür kılabilmek için samimiyetle çalıştık. Milletimizin önündeki tüm engelleri kaldırdık. Vesayet odaklarını, ona hizmet yerine sözde efendilik yapma gayreti içinde olanları bertaraf ettik. IMF kapılarından medet uman, geleceği için hep başkalarından icazet bekleyen, kendi kararını vermekten aciz bir yönetim anlayışından kendine ve milletine güvenen, medeniyetinden ilham alan, ruh kökünü kaybetmeden dünyaya açılan yepyeni bir vizyonla hareket ettik. İşte bu anlayışla yapılamaz denilenleri yaptık. İstanbul Havalimanı, Avrasya Tüneli, Osman Gazi Köprüsü ve İstanbul-İzmir Otoyolu, Çanakkale Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, şehir hastaneleri, yüksek hızlı tren, Marmaray, Türk akımı, TANAP, Milli Uydu, yerli otomobil gibi büyük projeleri hayalden gerçeğe dönüştürdük, dönüştürüyoruz. Yerli ve milli savunma sanayimizi, yeni teknolojiye dönük araştırma, geliştirme çabamızı her geçen gün daha da artırıyoruz.
Tüm bunları gerçekleştirirken biliyoruz ki yanımızda daima sizler varsınız. AK Parti'mizin ülkemizin her bir köşesinde bulunan inançlı, kararlı ve gayretli milyonlarca üyesinin emeği var. Sizlerin tatil yüzü görmeden evlatlarının, ailelerinin zamanlarından adeta çalarak kapı kapı dolaşan vatandaşımızın derdiyle hemhal olan fedakarlığı var. Aklını kiraya vermiş hainler, 15 Temmuz'da bu milletin vergileriyle alınmış silahları yine bu millete doğrulturken meydanlarda dimdik duranlar da sizlerdiniz. Ülkemizin geleceği için bizleri bu denli umut dolu yapan işte sizlerin bu sarsılmaz inancınız ve kararlılığınızdır. Şimdi AK Parti'nin 18. yaş heyecanı ve enerjisiyle 7. kongre sürecimizde yenilenme ve tazelenmeyi yaşayacağımız bir döneme giriyoruz. Biliyoruz ki AK Parti kongreleri asla sona ermeyecek bir bayrak yarışıdır. Makamlar geçici, dava daimdir. Partimizin bayrağını dünden bugüne başarıyla taşıyan yol arkadaşlarımı, başta siyasete zarafet, sabır ve özveri getiren hanım kardeşlerimiz olmak üzere en gencinden en yaşlısına, en yenisinden en deneyimlisine tüm AK Partili yol ve dava arkadaşlarımı bir kez daha en kalbi duygularımla selamlıyorum. Biz hep iman varsa imkan da vardır diyoruz. Bu yolda milletimizle gönül gönüle, Türkiye için inandığımız yolda yürümeye devam ediyoruz. Rabbimden 7. kongremizin ülkemize, milletimize ve siz kardeşlerime hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.